Herkeslere selamlar, herkeslere iyi çalışmalar dilerim değerli arkadaşlarım. Gececi tayfa sorusunda geceye güzel bir soru bırakmaya geldik. Kiminle bırakmaya geldik derseniz Lina Hanım'la bırakmaya geldik. O da bu aralar çok istekli videolara çıkmakta. Biz bu aralar pek aşk yaşıyoruz bu arkadaşla. Yanımdan ayrılmıyor. Video çekerken dibimden ayrılmıyor. Yine bak uslu uslu gelmiş. O da bir geometri sorusu çözecek herhalde. Öyle mi Lina Hanım? Peki bırakayım, sen ne yapmak istiyorsan onu yap diyeceğim ama kendi şu an yanımda da bir koltuk daha var. Onun yanına gelip bir yandan uslu uslu orada da beni dinliyor. Şimdi biz işimize döndüğümüzde geceye güzel bir soru bırakacağız dedik seninle beraber. Geometri sorumuzda hani bu son dönemde shortlarda paylaşıyorum. Hep de oralarda taktikler vermeye çalışıyorum. Ve orada verdiğim taktiklerden biri de hocam geometri evet bilgi işidir dedik. Bilgi önemlidir dedik ama en önemli noktalardan biri o bilgiyle bağlantılar kurmamız gerekiyor. Yani aslında geometri bir bağlantı kurma sanatı olması gerekir. İşin özüne baktığımızda. Şimdi seninle beraber güzel elimizdeki geometri bilgilerini de kullanarak bu soru için o bilgilerle bağlantılar kurup soruyu çözmeye çalışacağız. Güzel bir soru bizi bekliyor. Takıl peşime diyelim. Seninle beraber sorumuzu okuyalım. Bu arada sorumuz 3-4-5 All Star sorusu. Ali ikizkenar üçgen biçimdeki bir küreyi önce şekil 1'deki gibi toprağa saplıyor ve sonra bir miktar daha bastırdığında şekil 2'yi oluşturuyor. Kürek sapı 2 kök 10 birim uzunluğundaki tabana monteli olup şekil 1'deki 2 birim ve 3 eş uzunluk elde edilmiştir. Şekil 2'deki küreğin bir kenarının bir birimlik kısmı dışarıdayken diğer köşesi toprak hizasına gelmiştir. Buna göre küreğin toprak içindeki yüzeyinin alanı şekil 1'den şekil 2'ye geçerken kaç birim kare artmıştır? Şekil 1'de küreğin bak toprağın içindeki kısmı gör. Daha sonra şekil 2'de bir miktar daha giriyor. İşte buradaki alan değişimi bize soruluyor. Şimdi gel işin özüne geldiğimizde aslında bu küreğin bir üçgene benzediğini görüyorum. Ve bu üçgenin de nasıl bir üçgen olduğunu biliyorum ey güzel arkadaşım. Sorunun başında verilmiş ikizkenar üçgen olduğunu biliyorum. Bunu cebe koyuyorum. Peki şimdi şekli incelediğimde hocam bak burada iki eşit parçaya bölünmüş ve burası da bu parça uzunlukları, yani 3 parça uzunluğu birbirine eşit. Ya bu bana bir şeyi çağrıştırması gerekiyor. O çağrışım olmak zorunda. İndim dikten, denden denden ortadaki benden muhabbetim var. Ona benzemiyor mu? Hocam benzemiyor. Neden? Çünkü orada da üçgen yok. O zaman diyorum ki buradan bir ek çizim yapsam şu şekilde. Muhteşem üçlüye göre dik açının olduğu yerden bir kenar ortay çizdiğimde indim dikten, denden denden ortadaki benden diyorduk. Öyle değil mi? Bir saniye. Ben konu anlatımında hep şunu dedim muhteşem üçlüde. Aslında burada 4 bilgi. 4 bilgi ne? Diklik, dendene denden, denden muhabbeti. Bu 4 bilgiden 3 varsa dördüncüsünü senin yazma hakkın vardı. O halde bak indim dikten, denden denden ortadaki benden olabilmesi için demek ki buranın 90 derece olması gerekir. Tamam, orayı 90 derece olarak buldum.
Yoluma devam ediyorum. Hocam doğal olarak burada ben bir dik üçgen oluştururum. Bu uzunluk 2 kök 10'sa ben o 2 kök 10'u buraya taşırım. Şuradaki uzunluğa da x birim dersem artık şu yeşil üçgenin bir dik üçgen olduğunu, dik üçgen varsa Pisagor'u hatırlarız biz hemen. Pisagor'u gel seninle beraber uygulayalım. Dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit olacak. Düzenlediğimde x kare artı 4 eşittir 40. X kareyi çektiğimde 36. Neyin karesi 36 dediğimde hemen 6'yı yapıştırırsın. Tamam hocam. Yani şu uzunluk 6 birim oldu. Devam edelim. Elimizde bir ikizkenar üçgen vardı bu arada. Yani ben şuradaki açıya nokta açısı dersem şu açıda ne olacaktır? Nokta açısı olacaktır. Peki ben şu uzunluğa, siyahla taradığım uzunluğa x birim demeyelim artık hocam oraya. Biz ne diyelim? Y birim dersek. Bir ikizkenarın eşit olan kollarından biri y artı 2 ise şu uzunluğunda ne olmasını beklerim? Y artı 2 olmasını beklerim. Hocam şimdi sarıyla taradığım dik üçgen. Bu da bir dik üçgen oldu. Hemen Pisagor'u burada da uygulayabiliriz. Hadi gel burada bir Pisagor yapalım. Dik kenarlardan birini 6 buldum. 6'nın karesi artı. Diğer dik kenar y, y'nin karesi eşittir. Y artı 2'nin parantez karesi. Hemen burada denklem çözmeye kalkmıyorsun değil mi? 6 ile tanıdığın özel üçgeni söyle bana. 6, 8, 10. Tutuyor mu? Y gördüğün yere gel bakalım. 8 yazalım. Y gördüğümüz yere 8 yazınca burası da 10 çıktı mı? Çıktı. Tamam. Y 8 birim. Yani burası da 8 birim olacak. Peki ikizkenarın kollarından biri 8, 2 daha 10 yaptı. Ha bak diğer kol da 10'a eşit olmuş oluyor. Şu kırmızıyla taradığım kol da 10'a eşit olmuş olacak. Yani burası da 10 birimdir. Şimdi durdum. İşin özünden uzaklaşmayalım. Biz neyi arıyoruz biliyor musun? Şu küreğin toprağın içinde kalan kısmın alanını bulacağım öncelikle. Hocam bak bu sarıyla gösterdiğin üçgen dik üçgendir. Ben bu dik üçgenin alanını bulabilirim öncelikle. Bu dik üçgenin alanı nasıl bulursun? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanı 8, yüksekliği 6 bölü 2 dediğimizde buradan bu üçgenin, sarı üçgenin alanını 24 birim kare buluruz. Peki şunu anlattık biz değil mi? Katılan arkadaşlar da kampa geometride bilir üçgen alanda. Eğer biz bir tepe noktasından ya da verilen üçgenlerde aynı tepe noktasından çizilen üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır. Burada tabanlar birbirlerine eşit verildiğine göre ve sarı üçgenin alanında tamamı 24 ise demek ki buradaki alan iki eşit alana ayrılacaktır. Yani bu bölgenin alanı 12 birim kare. Yine burayı göstermiş olayım siyahla. Bu bölgenin alanı da 12 birim kare. İşin özünde şekil 1'de toprağın içinde kalan küreğin kısmı ne kadarlık bir alan kaplamıştır artık? 12 birim karelik. Bunu buldum, koydum cebe. Peki ben bu toprağın içerisine küreği biraz daha itiyorum ya. İttiğim zaman yine aynı elimizde kürek var. İkizkenar üçgene benziyordu. Yani o zaman her bir eşit olan kenarlarını onar birim bulmuştum. Buralar onar birim. Peki geriye kalan şu uzunluk ne olacaktır? Toprağın içinde olan uzunluk 9 birim olacaktır. Hocam bak tam şu uç nokta toprakla olan tam zemin üzerinde. Ben bunu doğrusal olarak şu şekilde devam ettirdiğimde yine bak burada bir üçgen oluştururum. Bu üçgenin tabanı 9 birim olduğunu görürüm. Ben bu üçgenin yüksekliğini bulduğum andan itibaren alanına ulaşabilirim. Ben şunu hatırlamam gerekir yalnız. İkizkenar üçgende İkizkenar üçgende eşit olan açılardan indirdiğimiz yükseklikler birbirlerine nedir? Eşit uzunluktadır. Yani bu ikisinin uzunluğu eşittir. Doğal olarak ben bu tepe noktasından bir dikme atarsam ben buranın yüksekliğiyle artık benim demin bulduğum burada verilen eşit açılardan indirdiğim bu 6 birim aslında bir yükseklik. Bu yüksekliklerin birbirine eşit olduğunu çok rahat bir şekilde söylerim. Yani burada şekil 2'de yeşille taradığım üçgenin alanı nedir dersem taban 9 yükseklik 6 bölü 2 dediğimizde buradan 27 birim kare olarak buluruz. Artık sorunun sonuna doğru varma vakti. Şekil 2, şekil 1'e göre ne kadar artmıştır alan diye soruluyor. O halde ne yaparız biz? 27'den kimi çıkarmam lazım ey güzel arkadaşım? Kaç olarak bulduk demin şekil 1'de? 12 birim kare olarak bulmuştum. O halde diyorum ki 27 eksi 12'den cevap 15 birim kare artmış derim. Doğru seçeneğim C seçeneği olur. Çakarız sorumuza selamı. Yalnız bir şeyi daha hatırlatmak isterim. Geometri bağlantı sanatı olduğunu unutma. Bilgileri birbirleriyle bağlantılıyorum ve geometride ek çizim yapmaktan korkmuyorum. Ama elimdeki bilgileri kullanarak yapabiliyorum. Geceye güzel bir soru bıraktık. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bambaşka yine başka sorularla gececi tayfa sorularına görüşmek üzere diyelim. Hoş kalın, hoşça kalın.